Videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Kahvaltımızı, şuradan bir tane fincan seçeyim. Biz kahvaltımızı yaptık. Onları çekmiştim. Şimdi bir kahve yapayım. Kahve içeceğim. Bugünün 3. kahvesi biliyor musunuz? Bir kere soğuk kahve yaptım içtim. Bir de annem geldi. Annemle birlikte bir Türk kahvesi içtik. Şimdi de şöyle bir Nescafe içmek istedim. Daha sonra bulaşık makinesini boşaltıp akşam menüsünü hazırlayacağım. Kafamda hazır zaten ne yapacağım. Çok pratik. Havuç tarator yapacağım. Buzluğumda köfte vardı, onu kızartacağım. Bir de yanında da makarna. Yani tam böyle pazar gününe yakışır yemek diye düşünüyorum. Öyle en azından kafamda hazır olduğu için yapması kolay olacak. Kahvemi hazırlayayım, bir balkona çıkayım. Şöyle serin serin bir kahvemi içeyim. Cezveyi her seferinde ters tutmam. <laughs> Şöyle tutsam ama böyle de zor oluyor. Şöyle balkona çıktım. Ay Allah'tan rüzgar var da biraz nefes alabiliyoruz. Yoksa çok sıcak. Bugün sanki daha bir bunaltıcı. Şu çamaşırlarıma karşı. Bugün günlerden pazar, saatlerimiz şu anda 5.30. Bugün ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Kahvaltı yaptık. Daha sonrasında ben ortalığı toparladım. Tabii ki çamaşırlarla işte çamaşır attım makineye. Tekrardan katla, yerleştir falan derken. Sonra annem geldi. İlk önce bir eşimle oturduk. Ela ben eşimle burada bir keyif yaptık. Bir soğuk kahve falan içtik. Daha sonrasında o işlerimi yaptıktan sonra annem geldi. İşte annemle oturduk. Türk kahvesi içtik. Saatlerimiz şu anda 5.30. Ela içeride babasıyla oturuyorlar. Pazar günü böyle evde sakin, dinlenerek geçiyor. Çünkü dışarısı çok sıcak. Bir esinti var ama yine de bir sıcak, yani bir bunaltıcı bugün.
Öyle yani belki yemekten sonra akşam böyle güneş battıktan sonra falan bir çıkarız, yürürüz yani bilmiyorum. Ya da hiç çıkmayız. Yani hiçbir fikrim yok yani. Yemek yedikten sonra karar veririz. Böyle yani bir tane böyle Nescafe yapayım, içeyim. Daha sonra zaten şey yapıyorum. Akşamda çok böyle kahve, çay tüketen bir insan değiliz. Zaten çay hiç içmiyoruz. Sadece bir kahvaltıda içiyoruz. Akşamları öyle hani çay yapalım içelim yok yani. Kışın oluyor. Yazın pek olmuyor. Mutfağa geçeyim. Bulaşık makinemi boşaltayım. Daha sonra yemeklerimi ocağa koyayım. Zaten çabuk olan bir menü. Hızlı hazırlanır. Böyle canlarım. Yani şöyle kısa bir bilgilendirme geçmek istedim. Arada bir esiyor. Daha sonra bir duruyor. Sonra tekrar bir esiyor. Huzur. Aslında biz dün akşam markete gitmiştik. Marketten biraz alışveriş yaptım ama gittim markette zaten BİM. Oradan da ben böyle çok temiz ürünleri almıyorum. Anfakros diye bir market var. Orası hem daha uygun oluyor. Bir de benim istediğim ürünler orada daha çok. Mesela ben Bim'in ürünlerini kullanıyorum şu anda. İşte yumuşatıcıdır, yüzey temizleyici almam lazım, yumuşatıcı almam lazım. Daha sonra banyo temizleyiciyle yağ sökücü almam lazım. Yani bayağı bitti, yani az kaldı. Hafta içi de böyle havanın böyle daha sıcak olduğu bir günde şey yapmayı düşünüyorum. Yastıklarımı falan yıkayıp onları şöyle bir günletmek istiyorum. Çünkü rüzgar olduğu için yastığın içini dökeceğim için hani buranın rüzgarsız olması gerekiyor. Dökeyim şöyle bir havalandırayım falan dedim içlerine. İçleri silikon. Yün olan da var ama silikon genel anlamda hepsi. Şöyle bir havalandırıp böyle kılıflarını güzelce yıkayıp onları bir günletmek istiyorum. Böyle ama rüzgarsız bir günde. Bakalım yavaş yavaş yapacağız. Sonra yorganım falan var. Onları da ben yıkamaya vereceğim. Burada yıkayamam çünkü. Makinem de almıyor. 8 kilo ama sığmıyor yani. 9 ya da 10 kilo bir makinem olsaydı sığardı. Ona sığmıyor. Onu ben büyük ihtimal yıkamaya vereceğim. Birkaç halım var. Onları da yıkamaya vereceğim. Onları da yavaş yavaş şöyle bir düzene sokacağım yani. Öyle. Bir de benim balkonumun köşesinde burada böyle masa ve sandalye falan var. Çok kötü bir durumdalar. Yani kötü derken tozlandılar. Bunları biz köye göndereceğimiz için burada duruyorlar. O yüzden bu tarafı kullanamıyorum. Çok dağınık. Bunlar da önümüzdeki cuma günü zaten köye eşyalar gidecek. Onlarla birlikte gidecekler yani. Güzelce paketleyeceğim ben onları. Köye gidecek evden de birkaç bir şeyler var. Hafta içi onları falan ayarlayacağım. Öyle yine bir yoğun bir hafta beni bekliyor. Olsun, bunlar güzel ve tatlı yolunda. Allah nasip ederse bir dahaki ayda işte Ağustos kaçı bilmiyorum. Tarih hiç belli değil henüz. Köye gideceğiz. Eşyalar işte önümüzdeki hafta gidecek. Biz de bir ay sonra falan gitmiş olacağız. Bakalım orayı böyle bir yerleştireceğiz, edeceğiz, bir şeyler yapacağız yani. Orada da temizlik ve yerleştirme vlogları gelecek inşallah arkadaşlarım.
Neyse arkadaşlar, ben kahvemi içeyim. Daha sonra mutfakta görüşürüz. Evet, havuç taratorum oldu. Şöyle. Şimdi ben bunun altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Birazcık yağlı yaptım ya. Tadı daha güzel oluyor. Bu hazır. Makarnam da haşlanıyor. Şimdi köftelerimi de hemen airfryer'a atacağım. Airfryer'da pişsin. Yağcığımın canı burger istiyormuş. Anne bana burger yaptı. O yüzden bunları ben kendim hazırlıyorum. Şöyle bir tane ona çıkaracağım.
Öldürdü yaptı ya. İlaç bu içi ağzını yiyeceğim böyle ya.
Şöyle ben böyle karışık kızartıyorum arkadaşlar. Hepsini ayrı ayrı koymuyorum. Az bir şey de yağ gezdireceğim. Yeterli.
Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Nereye gidiyoruz? Ampagros'a markete gidiyoruz. Ayakkabılarını giyiyor. Arkadaşlar, ertesi günden herkese tekrardan merhaba. Bugün günlerden pazartesi. Dün akşam ben markete giderken çekmiştim ama daha sonrası gelmedi. Ela arabada uyudu. Eşimle Ela arabada kaldı. Ben hızlı hızlı markete girdim. Gittim, market büyük ve kalabalıktı zaten. Hızlı hızlı girdim. Hemen zaten şunlar için gitmiştim. Orada gerçekten çok uygun. Aşırı uygun. O yüzden şu temizlik maddelerini almak için, yani şu temizlik malzemelerini almak için gitmiştim. Daha sonra bunları da
Anne yani bir şey söyleyeceğim. Ben dedim Yaptın mı?
Ve gerçekten uygun olduğu için ihtiyacım olanları aldım ve hızlıca çıktım. Daha sonrasında Beylikdüzü'ne gitmiştik. Oradan Beylikdüzü'ndeki Alfagros'a gitmiştik. Oradan da Büyükçekmece abimlere geçtik ve gece bayağı bir geç geldik. O yüzden videonun devamını ertesi güne kaldı arkadaşlarım. Şimdi şöyle diyeyim. Şu 3 tane şu sütlerden aldım. Gerçekten uygundu. 22 lira falan bir küsür attı. Aldım. Neyse çilekli süt aldım. Şöyle linklerden aldım. Daha sonra bu makarnalar 14 küsür attı. Şöyle 3 tane 4 tane aldım. Şöyle. Ve bu Asperox'lar normalde marketlerde 80-90 liraya satılıyor. Orada bir 59-90 falandı galiba. Bir tane var. Mavi güç, bir tane sarı güç aldım. Ve bir tane sirke. Olmazsa olmazım. <laughs> Sirke az kalmıştı. Bingo'nun şöyle ilk defa konsantre olmayan yumuşatıcısını aldım. Bakalım ilk defa kullanacağım. Yani konsantreyi kullanıyoruz yıllardır ama böyle hiç kullanmadım. Bakalım inşallah daha ekonomik olur ve artık bu şekilde devam ederim, bilmiyorum. Diğer konsantreleri yoktu. O yüzden bir tane ondan aldım.
Anne ben mezarın içine.
Şu bir dakika anneciğim. Şu yüzey temizlik aldım. Bitmişti. Geçen gün hatta videoda sonunu kullanmıştım. İki paket aldım. Bunlar da 69,50 idi şunlar. İki paket aldım. Bir tane şöyle çantaya atmalık bu şeyden aldım. Islak mendilden aldım. Bir tane şöyle süzme peynir aldım. Bir de böyle Ülker'in atıştırmalıklarından aldım. Elay'da bir tane şöyle süt burger almıştım. Evet, bu şekilde ufak bir atıştırmalık da aldım. Aldıklarım bu şekilde canlarım. Burası da 1000 lira falan tuttu. Neyse, Rabbim güle güle kullanmayı, ağız tadıyla tüketmeyi nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlarım, ben bu videomu burada kapatayım. Dünden de çektiğim birazcık video vardı. Hepsini bir birleştireyim. İnşallah güzel bir video ortaya çıkar. Daha sonrasında bugün inşallah yüklemeye koyarım. Neyse, beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.